Evet, gördüğünüz gibi paralel parktayız ve çizgi arabamız oturmadı. Yapmamız gereken arabayı dümdüz ileri al Sıla'cığım. Al ileri dümdüz. Al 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 al. Öndeki dublaya çarpma yani. Az daha al. Boşluğumuz var. Az bir şey daha al. Tamam. Şimdi arabanı tam sağ yap. Tam sağ. Tam sağ. Şimdi gel geri yavaş yavaş. At arabanı geri dese gel geri. Az daha gel. Az bir şey daha gel. Bak, arabamızı çizgiye oturtturduk arkadaşlar. Şimdi tam sol. Tam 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 tam. Birinci hamle hakkını ileri kullandı. İkinci hamle hakkını geri kullanıyor. Gel şimdi Sıla'cığım geri. Gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Bu kadar. İki tane hamle hakkını kullanmış oldu.